KİRACISI yaptığı fahiş zammı kabul etmeyince akıllara zarar bir plan yaptı. Kılık değiştirdi. Emlakçısıyla birlikte evi sanki satın alacakmış gibi incelemeye gitti. Senaryo tamamdı ama oyunculukta sınıfta kalınca şüpheleri üstüne çekti. Kurnaz kiracı oyununu cep telefonuyla bozdu.
Emlakçı ve ev sahibim evime geldi. Tek perdelik bir oyun sergilediler burada.
Oyun değil de biz bir müşteri götürmek istedik.
Güzel olmadı, güzel oynayamadılar, fark ettim.
O gelmeyince ben de onun vekili olarak dedim bir gidip soralım bakalım.
Plan yaptı, senaryoyu kendi yazdı, kendi oynadı ama kiracısı kurnazdı, telefonundan arayınca yakalandı.
Ben fark edilmeyeceğini mi sandınız? Kaç yaşında adamsınız? Çok yanlış, hiç hoş değil bu yaptığınız dedim.
Her şey ev sahibinin kiraya %150 zam yapmasıyla başladı.
Biz kabul etmeyince evi satacağım demeye başladı.
Ev sahibi birkaç gün önce kiracısını aradı. Evin alıcısı olduğunu ve birkaç gün içinde gelip bakacaklarını söyledi.
Gelen ev sahibinin kendisiydi.
Bir şapka takmış, böyle hani kulakları kapatan bir şapka. Siyah yaşlıların taktığı gözlüklerden takmış. Yüzünde de maske vardı.
Gerçekçi olması için emlakçıyla pazarlık bile yaptı.
Bana ses tonu bir yerden tanıdık gelmeye başladı. Şüphelendim. Onlara belli etmeden ev sahibimi aradım.
Şüphelerinde haklı çıktı.
Yanımdaki adamın telefonu çaldı.
Gelen alıcı değil ev sahibiydi.
Ev sahibime dedim ki tanıştığımıza memnun oldum. Yüz yüze ilk defa görüşmüş olduk dedim. O an bir sessizlik oldu. Ne olduğunu şaşırdılar.
Oyun bozuldu ama ev sahibi pes etmedi.
Bu müşteri benim dün bir yurt dışı seyahati varmış. Ona gittiği için gelemedi.
Gülsün mü ağlasın mı bilemeyen Doğukan Koca ev sahibine bu mesajı gönderdi.
Buradan selam söylüyorum ev sahibime. Yardımcı oyuncu için eğitimler oluyor ya da kast ajanstan oyuncu tutulabiliyor. Bu tarz bir şey yapacaksa bir dahakine bunu öneririm. Yapıyorum zaten.